Somonlu spagetti yapacağız. Sosuyla harika bir yemek oluyor. İlk olarak somonları ızgara tavada 1-2 döndüreceğiz. Ve bu tarafta da makarnayı haşlıyorum. Yarım paket spagetti kullandım. Kaynar suyun içerisine biraz tuz ekledim ve spagettileri de pişmeye bıraktım. Bunlar biraz piştikten sonra sosunu da hazırlayacağız. Somonları arkalı önlü biraz pişirdim. Tam olarak pişirmiyorum. Şimdi alacağım, kılçıklarını ve derisini ayıkladıktan sonra küçük dilimlere ayırıp tekrardan tavaya alıp soslayacağım. Burada da makarnalarımız yumuşadıkça spagettiler artık tencerenin içerisine iyice girdi. Artık balıklarımızı alıp şekillendirelim. Kılçıklarını ve derisini temizlediğim balıkları küçük küçük doğrayarak tekrar başka bir tavaya aldım. Izgara yaparken çıkan yağını da üstüne gezdirdim. Şimdi birazdan buna soslarını da katacağız. Krema katacağız, baharatlarını katacağız. Burada da makarnamız haşlanmak üzere. Bunu da süzüp en son hepsini birlikte karıştıracağız. Kavrulan balıkların üzerine bir paket krema, yani bir çay bardağı kadar yapıyor 200 milimliklerden. Bir paket kremayı ekledim. Yarım limon suyu. Baharat olarak hep birer tutam biberiye, kırmızı toz biber ve tuz, karabiber ekliyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırdıktan sonra süzdüğüm makarnayı da üzerine ekleyeceğim. Kaynamış olan soslu balığın üstüne haşlamış olduğumuz makarnayı da ilave ettim. Şimdi hepsini birbirine iyice yedireceğim ve daha sonra servis için tabaklayacağız. Somonlu spagettimiz servise hazır. Son olarak üzerine çok az kaşar rendeledim. Eski kaşar da rendeleyebilirsiniz. Harika bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.